Bismillah. Yine sizlerle, kardeşlerimizle, gençlerimizle birlikteyiz. Allah'a hamdolsun, şükürler olsun bugünlere. Yine güzel bir kitap, güzel bir üstad, çileli, dertli bir üstad. Yaşadığı döneme gerçekten iz bırakmış muhteşem bir ismin güzel bir kitabını yapacağız. Kaçıncı kitap oldu saymıyoruz artık. Siz de saymayı bırakın. Kütüphanemizi her geçen gün geliştirmeye devam ediyoruz Allah nasip ederse. Değerli üstadımızın kitabı böyle hepimizin okuduğu, benim özellikle gençlere böyle yeni kitap okumaya başlayan özellikle gençlere belki biraz geç yayınlamış olacağız ama o da hani sürede belirlediğimiz kitaplarımızdan dolayı kaynaklanan işte evde çektiğimiz, dışarıda çektiğimiz vesairenin dışında dedik ki bu kitabımızı da yapalım mutlaka, arada kaynamasın. Onun için belki biraz geç de olsa inşallah bugüne geldi. Kitabımız Gençlerle Başbaşa kitabı. Gençlerle Başbaşa kitabı gerçekten tartışılmaz muhteşem bir kitap. İçinde örnekleri olan, gençleri böyle yönlendiren, yön veren, özellikle son 10 sayfası böyle gençlere günlük sistematik bir çalışma periyodunun, gelişmenin, gelişme yolundaki yolculuğun neler olduğunu çok güzel anlatan. Ya tabii diğer birçok kitaplarımızı da bunların örneğini vermişizdir ama bu kitabın yeri biraz daha farklıdır bende. Özellikle yineliyorum, böyle yeni kitap okumaya başlıyorum ben, başlamak istiyorum vesaire diyen tüm kardeşlerime kesinlikle dua niteliğinde olan tavsiyemiz ilk kitap okuyacakları Gençlerle Başbaşa olsun. Ali Fuat Başgil'in. Yine kitabın hemen başında Üstad böyle okul öğrencilik döneminde, daha doğrusu üniversite dönemlerinde İsviçre'de bir arkadaşıyla böyle bir serüveninden bahsediyor. O sırada işte gittiği bir yerde kalmak üzere izin isterken orada Monsieur Girard diye bir isimle zatla tanıştığından bahsediyor. Bu şahıs aynı zamanda orada bir böyle din görevlisi kendince. Belki yüksek ihtimal misyonerdir tabii. Bu tarz tiplerin boş boşuna böyle yurt tarzı bir şeyler veya gençlerin dinleyeceği yerleri açmazlar tabiri caizse. Bunu da aklınıza yerleştirin. Böyle çalışıyorlar bu güruh. Bu şahsın gerçekten gençlere çok faydalı olduğundan, ilmi yolculuklarındaki o metodolojiden bahsetmesinden etkilendiğini de dile getiriyor. Gerçekten şurada muhteşem bir ifade var. Monsieur Girard'ı daima hayırla andım diye bir cümle kullanıyor Üstad kitabının o giriş pasajında. Bu da tabii ki hakkaniyetli bir bakışın göstergesidir. Biz gerçekten bize değer katabilen isimlere hayırla yad ederiz. Bu bir realitedir. Tabii ki yani yaşayışı, inancı, itikadı onun kendisi bağlar. Biz onun hükmünü verecek şeyde değiliz. Ve kitapla alakalı yine kitabın hemen başında Üstad yani böyle bir hazırlığı neden yaptığını bahsediyor. O kitaptaki bu kitabın hazırlanmasındaki cümle de aynen şöyle. Diyor ki itiraf edeyim ki bu kitap yukarıda sıraladığım eserler gibi bir ihtisas eseri değildir. Acaba hangi eserler, onu alınca bakacaksınız. Sadece fikri çalışma atölyesinin genç ve tecrübesiz çırakları için faydalı olabilecek bir rehberdir.
Yani benim bu hazırladığım kitap gençlerimize, yani bu okuma yolunda olan dertli gençlerimize, böyle kendini geliştirmek isteyen gençlerimize bir yol azığı olacak düzeyde bir kitaptır diyor. Ve yine kitabın içerisinde yer yer farklı konulara, böyle farklı başlıklara değiniyor. O başlıklardan bir tanesi mesela irade gücü, iradenin gelişimiyle alakalı. Onunla alakalı da sürpriz bir kitabımızı inşallah yapacağız. Onun dışında gayret etmemiz, yani hayatımızın merkezine koymamız gereken en önemli kavramlardan bir tanesi de gayrettir diyor. Gayret ve stratejik çalışmadan bahsediyor. Yani gayret her gün biraz daha gayret diye de böyle bunu perçinliyor. Onun dışında yine böyle kitabın ilerleyen sayfalarında hoca irade ile alakalı şöyle bir cümle kullanıyor. Çok hoşuma gidiyor. İradeyi anlatan, gayreti anlatan bir ibare var. O bölümde şöyle. Dalgaların çırpıntısı ile sallanan geminin içinde biz de sallanmaktayız. Bununla beraber kimimiz kazan ağzında ocaklara kömür atıyor, kimimiz de güvertede elleri arkasında böyle gezinip duruyor. Kimimiz de kaptan köşkünde önünde pusula, dümen tutuyor. Yani aslında işin özü ne biliyor musunuz değerli dostlar? Hepimiz aynı gemideyiz. Yani bu derdi olan, davası olan inşallah siz değerli gençlerimiz, inşallah bizler de yanınızdaki büyükleriniz, abileriniz, sizin tam destekçileriniz aynı gemideyiz. Allah'ın izniyle yolculuğumuzda hayır yolculuğunda devam edecektir. Daha kitabın içerisinde buna benzer birçok böyle çok küçük böyle hacimli küçük bir kitabımız. Böyle çok bir gününüzü almaz. Böyle yeni kitaba başlayanlar 2-3 günde bitirir belki ama böyle hani kitap kurtları dediğimiz kardeşlerimizi mutlaka okumuşlardır ama belki bir daha okumalarını tavsiye ederiz dua niteliğinde. Özellikle son bir 8-10 sayfalık bir süreç var. Oradan da böyle birkaç tane notlar seçtik sizin için. Hani bu kitabı niye okuyacağız dedik ya, işte bundan dolayı ya sadece şu sözler için bile bu kitap okunur. Mesela Üstad şöyle bir cümle kullanıyor. Arkadaş yani tavsiye niteliğinde cümleler. Çalışmak için müsait gün ve saat bekleme. Bil ki her gün her saat çalışmanın en müsait zamanıdır. Tam bir altın vuruş. Akabinde diyor ki bir günün işini bitirdikten sonra ertesi günün ne yapacağını hazırla. Karar ver. Muhteşem. Yine başka bir ifade. Çalışmaya oturduğun zaman tıpkı ateş hattında düşmanı gözetleyen bir asker gibi uyanık ol ve dikkat kesil. Ve bütün ruhi ve bedeni kuvvetinle kendini işine ver. Çalışma anındaki disiplin, sistem, strateji, istikrarlı bir şekilde, yani düzenli ve istikrarlı, düzenli ve tertipli ol. Fakat bunun özünde devamlılığını asla yitirme. Eyvallah. Aklımıza hemen ibadetin en hayırlısı az da olsa sürekli olanıdır gelse gerek. Sonra yine bir başka söz. Bir iş üzerinde <clears throat> yorulursan dinlenmek için işini değiştir ve çalışma hızını yavaşlat. Fakat dinlenme bahanesiyle asla boş oturma. Boş oturanın içi işlemeyen demir gibi pas tutar. Yani bir işte yorulduğunuzda başka işe geçiniz. Acaba aklımıza hangi ayetten sözler geliyor desek İnşirah suresi kopyasını verir miyiz sizlere? Devam ediyor. Muhteşem bir söz. Sebat et. Genç dostum, sebat et. Sabret.
Damlaya damlaya göl olur ve aynı noktaya düşen damlacıklar zamanla mermeri bile deler. Muhteşem bir söz. Yine biraz önce söylediği sözü tasdikleyen, gece yattığında, uzandığında böyle yatağına artık uyku hali bedenini sarmaya başladığında günün analizini yap. İşte muhasebe hadisesi. Yine başka bir ifade ki bunu size sürekli vurgulamaya çalışıyoruz. Bugün de inşallah tekrar tasdik tescil olsun. Okuduğun bir kitapta rastladığın güzel bir parçayı veya orijinal bir fikri yerini ve sayfasını işaret ederek not al. Bu surette biriktirdiğin notları bir dosyaya veya bir fiş kutusu ile sırala. Bir yazı yazmak veya bir eser yapmak istediğinde, bir eser ortaya çıkarmak istediğinde bu notlar senin için zengin bir malzeme, zengin bir kaynak olacaktır. Not al diyor. Muhteşem bir şey. Hani kitabı çizeriz, not alırız dediğimiz mevzu böyle her kitap programımızda bu olsa gerek. Ve yine gerçekten böyle bizi silkeleyecek bir güzel ifadelerden biri daha. Cümle aynen şöyle. Gök kubbenin altında yeni hiçbir fikir yoktur. En yeni fikir eski bir fikrin yeni bir elbise giymiş halidir. Muhteşem bir ifade. Tam bir düşünme, tefekkür konusu. Yine yerinde ve özünde konuş. Kıymet ve tesir çok sözde değil, yerinde ve özlü sözdedir. Yine çok tatlı bir ifade. Ve yine gençlere hatırat. Gençliğini boş yere, boş işlerde harcama. Yine muhteşem bir söz. Ahlak güzelliği insan için en kıymetli servettir. Hemen örnek kim olsa gerek? Güzel ahlak tamamlamak için gönderilen bir yiğit, güzeller güzeli bir insan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine hemen tabi uyarı var gençlere, özellikle tabi bizlere, hepimize. Bir, sıralama yapıyor. Anne baba ahı alma ki büyüklere hürmet et. 3, hanımlara, kadınlarımıza, kadınlara hürmet et. 4, küçüklere şefkat göster. Muhteşem. Yani bu sıralamaları inşallah böyle aklımızda tutacağız. Tabii kitabı aldığınızda, okuduğunuzda. Ve yine son söz olarak da şunu tekrar hatırlatarak devam edelim. Yine sözlerimizden bir tanesi kitabın içerisinde. Çalış, daima çalış. Fakat hırsı bırak. Zira hırs verimli çalışmanın, sağlık ve huzurun düşmanıdır. Evet, verimli çalışmak. Yani böyle hırsla onu geçeyim, bunu geçeyim, daha çok desinler, desinler, desinlerden uzak dur diyor. Allah ve Resulü de hep bunu demişlerdi. Kur'an ve sünnet hep bunu diyor. Desinlerden uzak durun. Evet, bu kitabı sadece bunun için dahi okumamız gerekiyor. Yeni kitaba başlayan, yeni kitap okumaya başlayan kardeşlerimize, sürekli kitap okuyan, kitap kurdu kardeşlerimize dahi bazı kitaplar gerçekten dönüp dönüp okunacak kitaplardandır. Ki gerçekten benim için değeri tartışılmaz kitaplardan biri de bu kitaptır. Ya diyeceksiniz ki her kitap için böyle söylüyorsun. Vallahi her kitabın değeri tartışılmaz bizim için. Yapacak bir şey yok. Kitabı seviyoruz çünkü. Kitap sevdamız bizim. Tıpkı sizin gibi. Siz de bizim sevdamızsınız.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah yine tekrar kavuşmak üzere. Artık dışarıda, sokaklarda bizi her an görürseniz yanımıza gelin, kitap konuşalım. Sayfamıza <laughs> abone olun mu dememiz gerekiyor. Her seferinde unutuyorum. Kanalımıza diyeceğim değil mi? Kanalımıza abone olun. Yani olursanız siz bilirsiniz. Seviyoruz sizi. Olmazsanız da izleyin ha. Videoyu atıyoruz yani. Allah'a emanet olun. Kitabımızı okuyun mutlaka. Ali Fuat Başgil Gençlerle Başbaşa. Kendinize iyi bakın. Selamünaleyküm.